Herkese merhabalar. Ben Doktor Öğretim Üyesi Ali kırk sekiz. Bugün sizlerle beraber öğretim teknolojisi konusu hakkında sohbet edeceğiz. Değerli arkadaşlar, öğretim teknolojisi aslına bakarsanız işi öğretimle ilgili olan birçok insanın mesleği hayatı boyunca ihtiyaç duyacağı temel konulardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Öğretim teknolojisi tabii ki işi öğretimle ilgili olan kişilerle alakalı olduğunu söyledik. Bu sadece ilk başta akla gelen öğretmenler olmamalı. Meslek hayatında yöneticilik yapan kişilerin de ihtiyaç duyabileceği konuların başında geliyor. Öğretim teknolojisi dediğimiz zaman kavram olarak şöyle bir tanımlama gerçekleştirebiliriz. Öğrenenlerin öğrenmesini, öğretenlerin de öğretmesini kolaylaştırabilecek her türlü yardımcıya biz öğretim teknolojisi olarak tarif ediyoruz. Öğretim teknolojisi konusu aslında özellikle eğitim bilimleri içerisinde oldukça günümüz şartlarında oldukça önemli konulardan bir tanesi haline gelmiş durumda. Çünkü temel hedef öğretim sürecinin sonundaki çıktıların, yani öğrencilerin bilgi sahibi olmalarının yanı sıra günümüz teknolojik şartlarına da adapte olabilen, bunları etkin bir şekilde kullanabilen bireyler olarak topluma kazandırabilmek olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla öğretim süreci içerisinde öğrencileri bu teknolojilerle harmanlayarak oluşturduğumuz öğretim etkinlikleriyle beraber gelişimlerini sağlamak, bunların sahip oldukları bilgi, beceri ve yetkinlikleri oluşturabilmeye katkı sağlamak, öğretim süreçleri içerisinde bu teknolojilerle beraber deneyim sahibi olmalarını sağlamak bizler için, eğitimciler için oldukça önemli konulardan bir tanesi olduğunu söylemek gerekir. Elbette ki öğretim teknolojileri sadece bilgi, beceriyi kazandırma noktasındaki artı motivasyon unsurunun dışında öğrenenlerin, yani öğrencilerin derse olan ilgilerini, derse olan motivasyonlarını da artırma noktasında öğretenlere çok ciddi önemli katkıları olduğunu da belirtmek gerekiyor. Değerli arkadaşlar, günümüzde bilgiye sahip olabilmenin artık öneminin giderek azaldığı günlerden geçtiğimizi söylememiz gerekiyor. Bunun temel sebepleri de günümüzdeki teknolojik gelişmelerin bize sunmuş olduğu imkanlar olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bilgiye sahip olabilmek kendi başına yeterli bir durum değil. Çünkü bilgi her geçen gün giderek artıyor, katlanarak gelişiyor ve dolayısıyla bizler de bu yeni bilgiye bir şekilde erişebilmek durumunda kalıyoruz. Temel mesele günümüz insan kaynağında sahip olması gereken temel beceriler arasında bilgiye erişebilmeyi de öğrenen bireyler olarak onları topluma kazandırmak olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bilgiye erişebilmek günümüz şartlarında da günümüz teknolojilerinde de teknolojilerini etkin bir şekilde kullanmaktan geçiyor. Ve dolayısıyla bu Teknolojileri de öğretim süreci içerisinde öğrencilerle tanıştırdığımız takdirde mezun olduklarında, profesyonel yaşantılarına başladıklarında bu teknolojileri kendi problem durumlarına uygun bir şekilde çözüm olarak sunabilmelerine e, sağlayacak becerileri kazandırmış e, oluyoruz. Şimdi e, tabii ki bir de e, bu öğretim teknolojilerinin öneminden bahsederken günümüz insan kaynağının, yani günümüz gençlerinin sahip olduğu becerilerden de, sahip olduğu özelliklerden de bahsetmek lazım. E, bizler gibi kırklı yaşları geçmiş olan kişiler internetle ve internete bağlı teknolojilerle yirmili yaşlarında tanışan kişiler olarak bu teknolojileri sonradan öğrenmiş bireyler olarak değerlendirmek mümkün. Ancak günümüz gençlerine biz bu teknolojilerin içinde doğmuş bireyler olarak sınıflandırıyoruz. Çeşitli kaynaklarda bunlara işte dijital yerli, dijital göçmen veya X, Y, Z kuşakları gibi çeşitli sınıflandırmalar gerçekleştiriyorlar. Tabii dijital e, göçmen dediğimiz bizler, yani kırklı yaşını aşmış, bu teknolojiyi sonradan öğrenen kişiler olarak tam anlamıyla bu teknolojinin nimetlerini etkin bir şekilde kullanamadığımızı itiraf etmemiz lazım. Biraz kullanırken zorlandığımızı söylememiz gerekiyor. Evet, dijital yerli olarak tarif etmiş olduğumuz e, günümüz gençleri, işte bu kavramı ortaya koyan e, Prensky'nin e, iki bin bir yılında koymuş olduğu bu kavramı tarif ederken yapmış olduğu tanımlamada bedenin bir uzvu gibi bu teknolojiyi kullanabilen bireyler bu teknolojiyi kullanırken, bu teknolojiyle kendi sorunlarına çözüm üretirken oldukça başarılı olduklarını, dijital göçmenlerden daha hızlı adapte olduklarını ve daha etkin bir şekilde kullanabildiklerini söyleyebiliriz. Şimdi e, tabii ki biz e, öğretenler, öğretmenler, eğitimciler belli bir hitap ettiği kitleyi belli bir konularda bilgi, beceri ve yetkinliklerini arttırmak durumunda olan, bunu koordine etmek durumunda olan kişiler olarak da e, bu kişilerin öğretim süreçleri içerisinde öğretim teknolojilerinden faydalanmamız gerekiyor. E, bu e, tabii ki günümüz şartlarında değerlendirdiğimizde e, öğretim teknolojilerini e, bilgisayar ve bilgisayara bağlı e, ve internet internete bağlı olan teknolojilerle tarif etmek mümkün. E, çok daha etkin kullanıyoruz. Buradaki tabii ki öğretim sürecinin içerisinde bir öğretenin en önemli yapması gereken işlerden bir tanesi öğrenenlerin dikkatini çekmek. Çünkü ne kadar öğretim süreci içerisinde öğrenenlerin dikkat sürelerini ne kadar arttırabilirsek öğretimin o derece etkili ve verimli bir sonuca ulaşabileceğini söylemek mümkün olabilir. Dolayısıyla öğretim teknolojileri de bu anlamda bize en önemli yardımcılardan bir tanesi. Derslerin özellikle dikkat çekme aşamasında veya değerlendirme aşamasında veya doğrudan bilgi aktarımı esnasında daha etkili ve verimli kullanabileceğimiz teknolojiler mevcut. Bunları da genellikle artık günümüz şartlarında internete bağlı teknolojiler, web teknolojileri olarak da ifade edebiliyoruz.
Tabii web teknolojileri demişken internet ve internete bağlı olan teknolojileri de çeşitli sınıflandırmalara sokuyoruz değerli arkadaşlar. İşte bunları Web bir sıfır teknolojileri, Web iki sıfır teknolojileri ve Web üç sıfır teknolojileri olarak ifade etmek mümkün. Web bir sıfır teknolojisi günümüzde yani internetin ilk ortaya çıktığı dönemlerde internetin bize sunmuş olduğu teknolojiler olarak tarif edebilmek mümkün. Burada işte tek yönlü bir iletişimin olduğu bir teknolojiden bahsediyoruz. Yani bir işte web sitesini tasarlayan, içeriğini oluşturan kişilerin bilgi sunduğu ve bu internet teknolojilerini veya internet sitelerini, sayfalarını ziyaret eden kişilerin de sadece burada, buradaki bilgileri e, tüketmekle yetinebildiği bir e, teknolojiden bahsediyoruz. Ancak e, özellikle internet teknolojilerindeki bir takım gelişmelerden sonra teknik bilgi ihtiyacı olmadan herhangi bir programlama dili veya herhangi bir program e, kullanma becerisine sahip olmadan insanlar web ortamında bulunan sayfalara kendi bilgilerini, kendi düşüncelerini aktarabilme kabiliyetine sahip oldular. İşte örneğin bir internet haber sitesinde e, okuduğunuz bir haberin altına yorum yazarak çok rahatlıkla web ortamında bulunan bir dijital içeriğe eklentiler gerçekleştirebilme imkanına sahip olduk. Normal şartlarda bu işlemi yapabilmek, bir takım programlama dillerini bilmek işte veya işte bir sunucuya dosya yüklemek gibi bir takım becerilere gerektiren, becerilere ihtiyaç duyan bir işlem olmasına rağmen artık çok kolaylıkla bir kutucuğa ismimizi, işte soy ismimizi yazarak veya düşüncelerimizi yazarak ve paylaş veya gönder butonuna tıklayarak çok rahatlıkla bir dijital içerik içerisinde güncelleme, düzenleme veya değişiklik yapabiliyoruz. Her geçen gün insanlar işte çektikleri bir takım fotoğrafları veya işte bir takım durumlarla karşılaştığı, karşılaştığında hissettiklerini çok rahatlıkla artık dijital ortama aktararak dijital dünyayla paylaşabilme imkanına sahip oldular. Ve bütün bunları da teknik bilgiye sahip olmadan gerçekleştirebiliyorlar. Bu tarz çift yönlü iletişime imkan verebilen teknolojilere biz Web iki sıfır teknolojileri olarak ifade ediyoruz. Web iki sıfır teknolojinin yaygınlaşması elbette ki internet kullanıcılarında oldukça fazla artmasına, ki bireylerin de bu teknolojiden faydalanma biçimlerine, şekillerine ve sıklıklarında önemli olarak değişikliğe uğramasına neden olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Web üç sıfırdan bahsetmek lazım. Ee, günümüzde bu Web üç sıfırın ortaya çıkmasına ve yaygınlaşmasına imkan sağlayacak birçok teknoloji hayata geçmiş durumda. Web üç sıfır dediğimizde semantik web olarak biz bunu tarif ediyoruz. Akıllı web olarak tarif ediyoruz. Mesela Google'da bir arama yaptığınızda bunu mu demek istediniz? İşte veya hava durumu yazdığınızda bulunduğunuz, yaşadığınız ilin hava durumunu size çıkartması. Veya internet sayfalarını gezinirken sayfaların hemen yanlarında daha önceki e, dijital ayak izlerinizden yola çıkarak çıkan reklamlar, bunların hepsi aslında semantik webin birer sonucu olduğunu söylemek mümkün.
Web üç sıfır teknolojileri içerisinde günümüzde işte blockchain teknolojisinin sonuçları, N F T'nin sonuçları, işte buna bağlı olarak diğer teknolojilerin de getirdiği bir takım sonuçlarla işte Metaverse gibi veya işte giyilebilir teknolojiler gibi internet teknolojilerinden bireylerin faydalanma biçimlerini ve şekillerini değiştireceği günlere doğru bir geçiş yaptığımızı söyleyebiliriz. Bizim öğretim teknolojileri sürecinde özellikle üzerinde duracağımız temel konulardan bir tanesi de Web iki sıfır teknolojileri olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü Web iki sıfır teknolojileri e, dijital yerli olarak tarif ettiğimiz öğrencilerimizin tamamen hakim oldukları, onların dünyasında var olan ve onlara hitap eden e, teknolojiler olarak ifade etmek mümkün. Dersimizin yavaş yavaş sonuna doğru gelirken bir örnek vermek isteriz. İşte biz öğrenciliğimizde e, ortaokulda özellikle dönem ödevlerimiz olurdu ve dönem ödevlerimizin belirli şartları olurdu. Belli bir konuda araştırma yapmamızı isteyen öğretmenimiz işte çizgisiz kağıda işte üç sayfa, dört sayfa, başlıklar kalın, işte kırmızı kalemle, diğer gövde metnini iki yana yaslı şekilde elle yazmamız bizden beklenirdi ve bu kağıda göstermiş olduğumuz özen de bir öğretmenin değerlendirmesinde önemli bir kriter olarak, kriter olarak karşımıza çıkardı. Ancak hani bugün günümüzdeki bu dijital yerli olarak tarif ettiğimiz gençlerin bu tarz bir ödevle, ödevle ilgisini çekebilmek çok mümkün olmayabilir. Bunun yerine onların uğraşmış oldukları teknolojiler üzerinden bir takım ödevler vermek onların daha istekle, hevesle bu ödevi gerçekleştirmelerini sağlayabilir. İşte bizim de temel amacımız zaten kullanmış olduğumuz bu öğretim teknolojileriyle öğrencinin ilgisini çekmek ve dolayısıyla derslere olan etkileşimini arttırmayı sağlamak. Örneğin işte bir video hazırlamasını, bir ses kaydı almasını veya bir blog yazmasını verilen dönem ödevi kapsamında istemek öğrencilerin çok daha fazla ilgisini çekeceğini söylemek lazım. Burada tabii ki günümüz insan kaynağı, yani yirmi birinci yüzyıl insan kaynağının temel özelliklerine baktığımız zaman da işbirlikli ürünler ortaya koyabilmesi de çok kıymetli bir beceri ve dolayısıyla bu işbirliğini de ortaya koyabilecek, yani bir grup çalışması olarak da ürünlerini ortaya çıkartmasını sağlayabilecek imkanları, altyapıyı da bu öğretim teknolojileri, günümüz ve öğretim teknolojileri bizlere imkan olarak sağladığını söyleyebilirim. Bu tabii teknolojilerle beraber ürettikleri ürünler işte hem öğrencilerin bizim ders kapsamında öğrenciye kazandırmak istediğimiz bilgi, beceri ve yetkinlikleri kazandırmasının yanı sıra yirmi birinci yüzyıl insan kaynağının sahip olduğu becerileri de geliştirmesine imkan sağlayacaktır. Bu bağlamda değerlendirdiğimiz zaman da öğretim süreçlerine dahil ettiğimiz öğretim teknolojileri bizler için oldukça kıymetli olduğunu söylemek lazım. Elbette ki bu teknolojileri seçerken de dikkat edilmesi gereken bir takım temel hususlar var.
Ee, özellikle e, öğrencilerin sahip oldukları temel becerileri bilmek, buna uygun e, teknolojileri tercih etmek gerekir. E, bunun yanı sıra e, öğrencilerin yaş düzeyine uygun e, teknolojileri e, tercih etmek gerekir. Özellikle ilkokulda e, çocukların fareyle olan etkileşiminin daha düşük olduğu e, dönemlerde e, fare gerektiren e, teknolojiler yerine işte akıllı telefonlarla, tabletlerle, dokunmatik ekranlarla kolay üretim gerçekleştirilebilecek veya kolay etkileşime girebilecek teknolojiler tercih etmek gerekiyor. Yetişkin öğreniminde, yetişkin öğretiminde tabii ki tercih edilecek teknolojilerin sahip olduğu arayüzlerden tutun da sunduğu imkanlarda öğreten açısından iyi değerlendirilmeli diyebiliriz. Evet, öğretim teknolojilerini kısaca sizlere anlatmaya, tanıtmaya çalıştım. Dönem içerisinde yapacağımız çalışmalarla her boyutuyla öğretim teknolojilerinin ne olduğunu, öğretim teknolojilerinin hangi durumlarda tercih edilmesi gerektiğini ve bu tercih ederken bizim karşımıza çıkabilecek alternatifler nelerdir? Bunları öğrenmiş olacağız. Ve elbette ki öğretim materyali, öğretim bu teknolojilerle beraber oluşturacağımız öğretim materyali tasarım sürecinde dikkat edilmesi gereken temel kurallar nelerdir? Bunları sizlere aktarmaya çalışacağız. Dönem içerisindeki derslerimizde görüşmek üzere.